Selam acılar, kanalımıza hoş geldiniz. İkizkenar ve eşkenar üçgenle ilgili hazırladığım yeni nesil sınava yönelik soruları çözeceğim. Vakit kaybetmeden başlayalım hemen. 1. ABC eşkenar üçgensel bölgesinin içinde 4 tane eşkenar üçgen çizilmiş. Verilen uzunluk ölçülerine göre boyalı çokgensel bölgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir diye belirtmiş. Eşkenar üçgende kenarlar birbirine eşit de o zaman hemen harflendirip çözelim burayı. Kalemimi aldım. Burası A, şurası A. Şu küçük üçgende burası B, burası B. Şurası C, şurası C. D ve D dedim. Üçgenin bir kenar uzunluğu kaçmış? 26. O zaman A birim kısım yoksa burası 26 eksi A. Geldim 26 idi, D birimli kısım yok. O zaman burası 26 eksi ne oldu? D oldu. Verilen üçgensel bölgenin çevresini sormuştu. O zaman hesaplayalım hemen. Burası 26 eksi A. Şurada A var. Burada 2 tane B var. Şurada 2 tane C var. Burada bir tane D eksik. Bir tane de D var. 26 eksi D. Evet, eşittir kaçtır diye bakacağız. Şimdi birbirini götürecek arkadaşları yok edelim. A'lar birbirini götürdü. D'ler birbirini götürdü. 2 tane 26 ne yaptı? 52 yaptı. 2B artı 2C var. 2 parantezini alırsam B artı C buradan. B artı C'ye kaç demiş peki? 8 demiş. Buraya 8 yazarsak 2 çarpı 8 16. Yani 52 artı 16. O da ne yaptı? 68 birim olan Bursa yaptı. Geldik ikinci soruya. Nermin elinde bulunan bir kenar uzunluğu 3 birim olan 3 adet eşkenar üçgenin her birinin köşeleri arasında eşit ölçüde açı bırakarak bir K noktası şekildeki gibi birleştiriyor. Nermin'in oluşturduğu şekli alan Şermin bu şeklin üçgenin tabanlarını her iki yönde uzatarak yeni bir üçgen elde etmiştir. Buna göre Şermin'in oluşturduğu üçgenin çevresi kaç birimdir diye belirtmiş. Tam açının 360 derece olduğunu biliyorum. Eşkenar üçgenin bir açısının 60 derece olduğunu biliyorum. Burada bir 60, 60, 60. O zaman aralarda oluşan açılar 60'ar derecelik açıymış ki tam açı olan 360'ı tamamlayayım. Şimdi Şermin'in yaptığı gibi doğruları uzatarak eşkenar üçgenlerimizi oluşturalım. Eşkenar üçgen olduğunu nereden anladım? Şundan anladık. Doğrular birbirine eşit şekilde uzatılmış. Eşkenar üçgenler bir araya gelmiş ve böylece tekrardan bir eşkenar üçgen oluşmuş. Eşkenar üçgen oluştuğunu da göstermek için şöyle parçaları birleştirerek ilerleyeyim.
Şu kenarlar eşit. Arada 60 derece var. O zaman burası da eşit. Burası, şurası. Hepsi birbirine eşit oldu. Baktım. Doğruları birleştirirsem bu aradaki açı da 60 oldu. Karşısındaki uzunluk, o zaman şu uzunluklar da eşit oldu hep. Uzunlukları eşit dedim. Üçgenin bir kenarı 3'tü. O zaman 3, 3, 3, 3 oldu. Burası da 3, burası da 3. Artık demek ki eşkenar üçgenimin bir kenarı 9. Kaç tane 9 var? 3 tane. 9 çarpı 3'ten sonuç ne yaptı? 27 yapmış oldu. Geldik ikinci soruya. Şekildeki laptopun eni 8 birim. K noktasının flash belleğe girişi olan uzaklığı 3 birimmiş. Yani şu uzunluğumuz 3 birim. Şurası 3 birim. Buna göre laptop A ile B arası uzaklık 8 birim oluncaya kadar aşağıdaki gibi açılıyor. Zaten neymiş? Uzunluğu 8 birimde. Bir de 8 birimlik açarsam burada bir eşkenar üçgen oluşmuş oldu. B noktasının flash belleğe olan uzaklığını sormuş. Yani şuradaki x'i. Eşkenar üçgenin özelliğini kullanıp B'den K A'ya bir dikme indirelim. Tabanı iki eşit parçaya bölecek. Burası 4. 4 olması için buraya ne kaldı? 1. Aynı zamanda açıortay oluşturuyordu. 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı 4 kök 3 oldu. Şu üçgende ne yapacağız artık? Pisagor yapacağız. X'in karesi 4 kök 3'ün karesi artı 1'in karesi. 4 kök 3'ün karesi 48 artı 1 49 yaptı. Hangi sayının karesi 49'dur? Tabii ki 7'nin. Öyleyse cevabımız ne yapar? 7 birim yapar. Geldik bir sonraki örneğe. Şekil 1'de verilen ABC eşkenar üçgenin DE boyunca şekildeki gibi katlandığında B köşesi B üssü köşesi noktasının üzerine gelmektedir. BDE 75 derece, BD 7 birimmiş. Şurası 7 birim. O zaman şu uzunluğun tamamı ne olacak? 7 birim olacak. KL neymiş? AC, KL AC doğrusunun elemanıymış. BK üssü kaçmış? 14 eksi 4 kök 3. ABC eşkenar üçgenin çevresini sormuş. Katlama sorularında ne yapıyorduk? Tekrardan katlanmış yeri açıp rahatlıkla soruyu çözüyorduk. O zaman şu doğruyu şöyle uzatayım ve soruyu rahatlıkla çözmeye başlayalım. Katlama sorularda katlama noktaları ne oluyordu? Açıortay. Tabi kalemi aldıktan sonra açıortay olduğunu göstereyim. Şu parçalar açıortay, şu parçalar da açıortay olur. Şimdi geldim 75, 75, buraya ne kaldı? 30 derecelik açı kaldı.
Burası 60 dereceydi. O zaman burası dik oldu. Bura dikse bura 60 dereceydi. Burası 30 derece oldu. Tamam. Bundan sonrası neymiş? Allah'a emanetmiş. Şu kısmı kalemi değiştirip yapsaydım daha hoş duracaktı. Şu kısmı ne yaptık? Kendisi vermişti. Bana ne demişti? Burası 14 eksi 4 kök 3. 90'ın karşısı 14 eksi 4 kök 3 ise LB üssü uzunluğu 30'un karşısı olduğu için yarısı olacak. 7 eksi 2 kök 3. Buraya kadar tamam. Bana DB üssünün kaç derece olduğunu, derece diyorum, uzunluk olarak 7 olduğunu söylemişti. O zaman 7'den 2 kök 3 eksilmişse şu uzunluğumuz kaçmış? 2 kök 3. 60'ın karşısı 2 kök 3 ise 30'un karşısı kaç yapar? Şu uzunluğumuz 2. 90'ın karşısı 2'nin 2 katı olan 4 yapacak. Burası 7 idi. Artık o zaman benim eşkenar üçgenimin bir kenar uzunluğu kaç yapmış oldu? 11. Çevresini sormuştu. Çevresi 3 katı olan 33 olur. Büyük eşkenar üçgenin çevresi 48. 3'e bölersem o zaman benim bir kenar uzunluğum 16 yapar. 16'ları yazdım. Küçük eşkenar üçgenin çevresi 15. 3'e bölersem bir kenar uzunluğum o zaman ne yapar? 5 birim yapar. Burası da tamam. Boyalı şeklin çevresi 60 birim olduğuna göre ortancadaki eşkenar üçgenin çevresi kaç birim? Yani şu pembe eşkenar üçgenin çevresini sormuş. O zaman gelip ona da x dersek uzunluk x. 5 birim çıkarsa şu parçamız x eksi 5. Şuranın da 5 olduğunu bir yazalım. Burası x. 16 birimde x çıkarsa o zaman şu parçamın uzunluğu x eksi 16 olur. Tam tersi 16 eksi x olur. Burası da tamam. Şimdi artık çevreyi toplayalım. Şuradan itibaren başlayayım. 16. Buraya kadar 16 eksi x. Şurası artı x. Şurası artı x eksi 5. Şurası ne yaptı? Artı 5. Şurası 5. Burası ne yaptı? 16. Üçünün toplamı kaç yapıyormuş? Tamamının toplamı 60. Topladım. Önce birbirini yok edecekleri götüreyim. X'ler birbirini götürür. 5'ler birbirini götürür. Geriye ne kalır? 32, 48, 53. 53 artı x kime eşitmiş? 60'a. 53 karşıya atarsam x dediğim uzunluk 7 çıkar. Çevresi 3x olduğu için 3 çarpı 7'den sonucumuz ne yaptı? 21 yapmış oldu.
Geldik bir sonraki örneğe. ABC eşkenar üçgen BD 12 birimmiş. Burası 12 birim. O zaman şurası da 12 birim. Sonra DC 5 birimmiş. Şurası 5. O zaman burası da 5. Burası da 5. Sarı bölge makasla kesilip şekil 2 gibi yapıştırılmış. Kesilen bölgenin açısı 150 derece olduğuna göre şurası 150 dereceymiş. O zaman şurası da 150 derece. Tamam. Buna göre kırmızı renkli çizginin uzunluğu kaç birimdir? Bu eşkenar üçgen olduğu için şu açıya şöyle bir bakıyorum. Burası x ise şurası y. O zaman x artı y kaçmış? 60 derece. Kesilip yapıştırılmış. O zaman x buraya taşınmış. Y hala yerinde duruyor. Hala x artı y mi? Aslında şu açım 60 derece. Kollar eşit. Kollar eşit olunca ne yapıyorduk? Hemen eşkenar üçgene kendimiz tamamlıyorduk. Aha da tamamladım. Buraya kadar bir sıkıntı yok sanırım. O zaman burası da ne yaptı? 5. Şimdi bakın şurası 60 derecelik açı oldu. Tamamı 150 idi. O zaman 150 olması için burası ne olmalı? Dik olmalı. Burası 5, 12, 13 özel üçgeni çıktı. Benden istenen kırmızı çizgi kaçmış? 13 birim imiş. Geldik Turan denen bir arkadaşa. Turan ABC üçgen, eşkenar üçgen şeklindeki tarlasının içine tabanı DFG dikdörtgen şeklindeki olan köpek kulübesi yapıyor. Tarlanın alanı 576 kök 3 metrekare. Tamam. D noktasının AB'ye olan uzaklığı, AC kenarına olan uzaklığı sırasıyla 8 kök 3 ve 12 kök 3'müş. D noktasının AB uzaklığı neymiş? 8 kök 3. AC olan uzaklığı da 12 kök 3'müş. Tamam. Buna göre demiş kulübenin alanı 32 kök 3'müş. Şuran alanı 32 kök 3. Onu da yazdık. DE uzunluğunu sormuş. Bana dikdörtgen dikdörtgen diyorum. Eşkenar üçgen alanını vermiş. Peki eşkenar üçgen alanını nasıl bulurduk? Onu gösterelim hemen. Daha göstermedim ama en azından burada hatırlatayım. 2A'ya A, A dedim. 30 60 90 üçgenden burası A kök 3 oldu. Üçgen alanı neydi? Yükseklik çarpı taban bölü 2, yani 2A çarpı A kök 3 bölü 2. Kime eşitmiş? 576. Kök 3'e eşitmiş. Kök 3'ler gitti. İkiler sadeleşti. A'nın karesi 576 oldu. Hangi sayının karesi 576? 24. Ve o zaman geliyorum. Bu kenara ben 2A demiş olsam A'yı 24 bulduğum için burası kaç yaptı? 48. Yüksekliğim ne yapacak peki? Yüksekliğimiz 24 kök 3 yapacak. Güzel. O zaman ortadan bir nokta alıp kenarlara indirilen dikmenin toplamı yüksekliği verecekti. Şuraya x dersem 8 kök 3, 12 kök 3 ve x'in toplamı kaçmış? 24 kök 3. 20 karşıya atarsak x dediğimiz ifade 4 kök 3 çıktı. Burası 4 kök 3. O zaman D uzunluğuna y diyeyim. 4 kök 3 ile y'yi çarparsanız alan 32 kök 3 yapacakmış. 4 kök 3'e böldüm. Y buradan kaç çıktı? 8 birim çıktı. Bizden de y'yi sormuştu. O da Bursa yaptı. Geldik diğer örneğe. 10 birim uzunluğundaki iki eş kola sahip pergel şekil 1'deki zemin üzerine belli bir açıklıktayken sağ kolu şekil 2'deki gibi ok yönünde 6 birim kapatıldığında zeminle ne oluyormuş? 60 derecelik açı yapıyormuş. Buna göre ilk durumda pergelin iki kolu ve zemin arasında kalan üçgensel bölgenin alanı. Yani buranın alanını sormuş. Hemen gelip 60 derecelik açı oluşturmuş. Yukarıdan aşağı bir dikme indirdim. Daha sonra ne yaptım? 30-60-90 üçgenini uygulayacağım. Pergelin bir kolunun uzunluğunun 10 olduğunu biliyorum. O zaman bakın 90'ın karşısı 10 sa 30'un karşısı kaç olur? 5 olur. Burası da 5 oldu. Demek ki pergel ilk durumda ne kadar açıkmış? 16 birim açıkmış. Yukarıdan aşağı bir dikme indirdim. Hemen kırmızı kalemi alıp öyle göstereyim. Yukarıdan aşağı bir dikme indirdik. Tamamı 16 ise o zaman 8, 8 diye ayırdı. Ne hikmettir? 6, 8, 10 üçgeni çıktı. Yani özel üçgen. Üçgende alan yükseklik çarpı taban bölü 2 idi. O zaman 6 çarpı 16 bölü 2. O da 6 çarpı 8'den 48 birim yapmış oldu. Geldik bir sonraki soruya. Şekilde eşkenar üçgen şeklindeki tablo K ve M noktalarından duvara monte edilmiştir. Tablonun KM kenarı yer düzlemine paralel, N noktası yer düzlemine uzaklığı 180 santimetredir. Dışarıdan gelen rüzgar ile tablonun M köşesi çividen çıkınca tablo K köşesi etrafında 75 derece dönerek şekildeki duruma gelmiştir. Son durumda N noktasının yere uzaklığını söylemiş. Tablonun bir kenar uzunluğu kaç santimetredir diye sormuş. O zaman gelelim ilk başta kaç derece dönmüş ona bakak. Burası 75 derece dönmüş. Geldim utanmayıp üçgenin bir kenarına 2A dedim. Yüksekliğim o zaman burası A kök 3 oldu. N'nin yere olan uzaklığı 180'di. Buranın tamamına H dersek, H dediğimiz uzunluk 180 artı A kök 3 oldu. Aynı şeyi gelip şuradan N'nin yere olan uzaklığına bakayım. Hatta şöyle uzatayım. Şurada bir Dik üçgen oluşturayım. Baktım burası 60, burası 75, topladım 135. Şu parçaya ne kalmış oldu? 45 derecelik açı. Burası da 45 derecelik açı oldu. Burası 2A ise 90'ın karşısı 2A ise o zaman dik ikizkenar dik üçgende bir kenar ne olur? Kök 2'ye bölümü olan A kök 2 oldu. Buranın uzunluğu da bana vermiş. Ne demiş? 180 artı 50 kök 3 eksi 50 kök 2. Eşitledim. A kök 2 artı 180 artı 50 kök 3 eksi 50 kök 2. 180'lar sadeleşti. Geldim. A kök 2'yi karşıya attım. A kök 3 eksi A kök 2 eşittir. Ne oldu? 50 kök 3 eksi 50 kök 2. Baktım A'lar ortak, 50'ler ortak, kök 3'ler, kök 2'ler ortak. O zaman A dediğimiz arkadaş 50 çıktı. Bana tablonun bir kenar uzunluğuna biz 2A demiştik. O zaman 2 çarpı 50'den sonucumuz ne yaptı? 100 birim olan Bursa yapmış oldu. Geldim bir sonraki soruya. KLM üçgeni şeklindeki tahtanın K noktasına çivi çakılınca bu noktanın N ve P noktaları eşit uzaklıkta olacak şekilde ipler gerilmiştir. Bunlar eşit uzaklıkta olacak şekilde iplermiş. Tamam. Hatta şu parçalar da eşitmiş dediğine göre. Oluşan KLN üçgeni KPM üçgenine eş olduğuna göre şu üçgenle şuradaki üçgenle buradaki üçgen eş olduğunu söylemiş. Daha sonra K noktasının tabana dik olan metalin uzunluğu 9 olduğunu söylemiş. Şurası kaçmış? 9 birim. İpin uzunluğunun 15 olduğunu söylemiş. 10 da yazdım. Baktım hemen aklıma 3, 4, 5 üçgenin katı olan 9, 12, 15 üçgeni geldi. Şu parça kaçmış? 12. Aşağı yazdım ki net gözüksün. Şurası ne? 12. O zaman burası da 12. Tamam. PM uzunluğunu kaç demiş? 28. Buraya da 28 yazdım. Burası da 28. Artık eş üçgen dediği için buraya da 28 yazabiliyorum. Artık şu üçgene şöyle bir baktım. Şöyle yeşil çizim aracını aldıktan sonra hangi üçgen üzerinde işlem yapacağımızı da yapak. Gösterdikten sonra şöyle gösterdim. Artık şurası neymiş? Burası 40. Burası 9. Hemen aklıma 9, 40, 41 özel üçgeni geldi.
Bunu hatırlamayan arkadaşlarımız da varsa 9'un karesi 40'ın karesinin toplamı 41'in karesine eşit olduğunu görür ve bize KL uzunluğunun kaç olduğunu bulur? 41 olduğunu bulmuş olur. Tekrardan hatırlatalım özel üçgenleri. 3, 4, 5, sonra 5, 12, 13, 7, 24, 25, 8, 15, 17. Bir de şunu yazalım. 9, 40, 41. Bu özel üçgenleriniz aklınızda olursa soruların çözümünü daha hızlı bir şekilde çözersiniz. Geldik diğer soruya acılar. Şekildeki bir bisiklet verilmiş. Bisikletin aydınlatma lambası yerden yüksekliği 30 kök 3'müş. Tamam. Şu yüksekliğimiz 30 kök 3. Evet. Lambanın yerden AB çaplı dairesel bir alan aydınlatmaktadır. Yukarıda verilenlere göre lambanın yerde aydınlattığı bölgede AB kaç santimetredir diye belirtmiş. Yani bize çapı sormuş. 30 30 2 iç bir dışı verecek. Burası 60. 60'ın karşısı 30 kök 3 ise 30 derecelik açının karşısı kök 3'e bölümü olan 30 oldu. O zaman 90'ın karşısı 30'un karşısı olan 2 katı olacak. Yani 30'un 2 katı 60. Burası da 60. Hemen şurada şunu hatırlatalım. 30 30 120 derecelik ikizkenar üçgenin özelliği. Kenarlar A ise o zaman 20'nin karesi 120'nin karesi ne olacak? A kök 3 olacak. Bize orayı mı sormuş? Sormamış ama gene de hatırlattık. Burası 60 kök 3. Bize AB uzunluğunu sormuştu. AB uzunluğunu kaç bulduk? Ceyhan olan 60 bulduk. <coughs> Pardon. Geldik diğer soruya. Şekilde verilen ABC ikizkenar üçgeninde AD boyunca şekil 2'deki gibi katlandığında B köşesi B üssünün üzerine gelmekte. AB ve AC 10 birim, BC 6 birim, 16 birim. Bana burada açı özelliği vermiş. Bu açıya göre ne demiş? DAC BAD'nin 3 katı. Yani burası x iken burası 3x oluyormuş. Buna göre B üssü C üssü noktalarını birleştiren B üssü C doğrusunun parçasının uzunluğu kaç birimdir? Katlama sorularında ne yapıyorduk? Katlanmış kısmı tekrardan açıyorduk. Oradaki açı ortayları ve uzunlukları işaretliyorduk. Şöyle geri geleyim. Şuradan şöyle uzattım. Tamam, şimdi oldu. Şuralar ne oluyormuş? Açıortay. Ben buraya x dedim. O zaman burası x, burası x. Tamamı kaç x'ti? 4x. O zaman buraya ne kaldı? 2x kaldı. Ne hikmettir? Açıortay oluştu. Şurası 2x. Şurası 2x. İkizkenar üçgende açıortay oluşuyorsa taban dik ve birbirine eşit olacak. Burası 10.
Burası 10. Bana ne demiş ona bakıyorum. 10 birim, 16 birim. BC o zaman 8 mi oldu? Tamam. Burası o zaman şu uzunluğumuz, şu parçanın uzunluğu 6 oldu. Az önce katlamıştık. O zaman 10 buraya taşınması gerekiyor. Burası 4 oldu. Şu üçgende Pisagor yaparsak B üssü C uzunluğunu bulacağız. Yani 4'ün karesi, 8'in karesi, şuraya x diyelim. X varmış, y diyelim. Y'nin karesine eşit. 64, 16, 80 yaptı. Karekökünü alırsak y buradan kök 80 çıktı. Bu da 16 çarpı 5 demek. 16 dışarıya 4 diye çıkar. O zaman cevabımız 4 kök 5 olan Ceyhan olur. Geldik. Kenar uzunluğu 15 birim, 15 birim, 18 birim olan ikizkenar üçgen biçimindeki özel tasarım saksı tepe noktasına bağlı bir zeminde sabitlenmiş. Saksı tepe noktası etrafında ok yönünde düştüğünde bir köşenin zemin üzerinde gösterilmiş. Buna göre son durumda x ile ifade edilen uzunluk kaç birimdir diye belirtiyor. Geldim ikizkenar üçgense şöyle doğrumu uzattım. Utanmadım, tabanı iki eşit parçaya böldüm. Burası 9, 9 oldu. Burası kaçmış? 15 birimmiş. O zaman 3, 4, 5 üçgenin katı olduğu için şurası kaç yaptı? 12 yaptı. Aynı şeyi bunun için de yapalım. Şuradan şöyle bir doğru uzatayım. Tabanı iki eşit parçaya böleceğini unutmayayım. Şu parça 2 ise o zaman bu parça da 2'dir. Tamam, buraya kadar bir sıkıntı yok diye düşünüyorum. Burası 2, burası da 2. Artık o zaman şu parça 2. Hatta şurasını 2 diyelim. Yere yatkı kısmından mı çözsek daha mantıklı olur? Şurası, evet. Şurası 2. O zaman şu uzunluğu şöyle uzatırsam, bunu başka kalemle çizsek daha rahat olacak. Şöyle yeşille çizdim. Tamam. Uzunluğumuz 15'ti. O zaman buraya ne kaldı? 13 kaldı. Demek ki burası 13'müş. Şu parçayı şöyle uzattım. Dikliğim kaçtı? 12 birimdi. Burası ne oldu artık? 12, 13. Şurası 5 oldu. Bura 5 ise baktım burası 5. Şurası da aynı şekilde kaçtı? 9'du. Buraya 9 kaldı. O zaman benden istenen uzunluk aslında 5 artı 9'dan 14 oldu. Yani benim şu x denen parçam kaçmış? 14 birim olan Bursa'ymış. Evet, bu da son soruydu acılar. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın.